Merhaba sevgili Oğlak, hoş geldin canım. Nasılsın, iyisin inşallah. Evet, bakımınıza başlayalım. Sabah bakamadım aslında. Sabah bir tane böyle bakacaktım ama e, bir takım tabii ki evdeki durumlardan dolayı. Kötü bir şey değil tabii ki. Günlük rutinlerden dolayı bakamadık. Evet, bakacağız. Bir yudum şuradan çayımdan alayım canım benim. <clears throat> Oğlak, haydi yepyeni enerji. Al sana bir karınca. Yani bu karınca bolluk, bereket. Bu karınca e, fiziken rahatlamak, mental anlamda rahatlamak ve iş demek, para demek, kuvvet demek. Karınca e, biliyorsunuz zaten bir eve girdiği zaman bolluğu, bereketi, kısmeti, sevinci anlatır. Sevincin, neşen daim olacak diyelim. Bir kişiden haber bekliyorsun. Böyle bir e, kalbin böyle bir havalanıyor böyle. Hani o haber gelsin o ya da mutlu gelişme, mutlu sonuç, bir haber. Elinde bir şeyler böyle bir hediye paketi var gibi. Birine bir şey verecek olabilirsin. Birinden bir hediye alacak olabilirsin. Aldığın şeyi sevdiğin insana ulaştırmaya çalışıyorsun. Ee, bir de biri de size böyle arkasında bir kalbi var. E, duygusal olarak böyle bir şeyler besliyor canım benim size. E, ve beklediğin haberi inşallah gelecek olabilir canım benim. Karışık, girift bir yapı çıktı. Bakar mısın? Alttan üste kadar. Hani insanlar kule oluşturur ya. Sen sağlam yapılar içerisinde bulunuyorsun. Bu güzel. Yani sağlam olmak, ne istediğini bilmek, anlamlı şeyler yapma çaban söz konusu. Bir kişi kapınıza geliyor ve bu beklenen bir kişiymiş. Seni de mutlu ediyor canım benim. İnşallah çocuğunu mu bekliyorsun? Uzaktan eşini mi bekliyorsun? İşini mi bekliyorsun artık? İnşallah bunları teker teker hayatına alıyorsun. Kalp zifiri karanlık. Çünkü bu kalp üzülüyor. Ama kalbi neşelendirecek, keyiflendirecek şeyler de yavaş yavaş geliyor. Burası güzel çıktı. Evet, biri size küsmüş olabilir. Yine ikinci yorum vereyim. Arkasını dönmüş ya da siz bu kişiye küsmüşsünüz bak. Yani sen şurada artık tek başına olmayı, bir şeylerle uğraşmayı tercih ediyorsun. Ama bu insan arkasında kalbi var. Bak kalbi var. Seni seviyor. Sana ilgi duyuyor. Sana belki minnet borçlu. Seni unutmamış canım ben. Sen her ne kadar kendi kendine böyle kuruntulansan da, hani şey demişler ya, Tavşan daha küsmüş, dağın haberi olmamış. Bu insan arkandan seni izliyor, seni stalklıyor olabilir. Yani seni bir yerlerden izleyen, sosyal medya üzerinden belki. Nerede ne yaptığını merak eden bir insan var. Kalbi de senin için çarpıyor. Birinden böyle bir hayır duası alıyor gibisin. O güzel bak. Anan, baban, kardeşin. Yaptığın bir iyilik sonucu belki bu hayır duayı alıyorsun. Seni birçok konudan, sıkıntından çıkarıyor inşallah dualar. Sen kendin de edebilirsin ama arkandan edildiği için böyle altta bir mum yanıyor. Mum soğuklukları giderecek, barış olabilir demek. Aydınlanıyorsun demek. Oğlak burcu canım benim, aydınlanıyorsun, rahata kavuşuyorsun. Evet, mutluluğun, neşen, keyfin yerine geliyor. Alttan böyle bir e, hani bir şeyler kaynıyor da böyle buharlaşıyor gibi bir şeyler. Sen bir şeyler geçiyor, zaman kaybına uğruyor, bitiyor diye hissediyor olabilirsin ama hiçbir kaybın yok. Yani su da akıp yolunu buluyor. Onun için çok endişe, çok sıkıntı yapmana gerek yok. Aslında oradan buharlaştıkça bereketlenen bir görüntü var yukarı doğru kalkarken. Çünkü e, buharlaştıkça yukarı kalp, kelebek görüntüleri çıkmış. Anlamsız ifadeler yok. Onun için kayıp yok diyorum. Yani işte hukuki bir meselem var, zaman aşımına uğradı. E, istediğim insanla ya da durumla aramda zaman e, çok geçti. Hiç geçmedi. Hiç öyle düşünme. Yine bir kaplumbağanız var. Bak e, şurayı gösterebilirsem canım ben. O kaynayan yerin içerisinde bak kaplumbağan yürüyor. Gördün mü? Kafasını çıkartmış yürüyor. Kaplumbağa hareket. Nerede hareket? Orada bereket derler ya. Hareket demek, işlerinizin hızlanması demek. Kaplumbağa ya biraz erken karar almayacaksın. Tam yerinde doğru kararlar alacaksın demek. Yine ev taşıyacak, ev değiştirecek de olabilirsin canım benim. Alt tabağımıza bakalım. İki niyetim var. İkisi de pırıl pırıl.
Evet canım benim. İki pırıl pırıl enerjin geldi. Bir bakalım. Evet. Bir yollara düşmüşsün. Bir yerlere gitmeye çalışıyorsun. Ee, önünde engeller varsa o engeller kalkabilir. Ee, bir yerde yazı yazan bir insan var. Böyle tabii e, yazı yazmak, hani söz uçar yazı kalır derler. Biriyle konuşmalarınızı anıyor, yazışmaları okuyor olabilirsin. E, bu açıdan iyi çıktı. Konuşmalar, görüşmeler mevcut. E, birinden mesaj alacak da olabilirsin. Yani burada bak insanlar yola düşmüş, sen yolların başındasın. Ama hafif boynun bükük. Boynunu yukarı kaldır, kafanı dik tut. Alnın açık çünkü. Ee, gördüğün gibi aydınlık, her şeyin ayan beyan ortada. Gizlin saklın yok canım benim. Yine bir kirpi enerjisi var alt üstte çalışan. O ne? O da canım benim. Diken üstünde duruyor olabilirsin. Ama her şeyin bir iyi yönü bir kötü yönü var. Yani hiçbir şey dört dörtlük olmaz. Yola giderken tedirgin, endişeli olabilirsin. Onu geçirmen lazım. Onu söyleyeyim size. Kirpi enerjisi aslında evet. Her ne kadar size batan şeyleri söylese de belki de fikirsel anlamda bir şeyler batıyor, sıkıyor. Çok şey yapmayın, takmayın kafaya bazı şeyleri. Ama o kirpi hani böyle oklu kirpi gibi çıktı. Sade kirpi gibi değil. Hani o oklu kirpi de bir de evet karada gittiği zaman kendini korumak için dikenlerini çıkarıyor. E, ama suda gittiği zaman da o e, dikenleri hava kabarcıklarıyla dolup onu yüzeyde tutuyor ve boğulmuyor. Yani her durumun iki yönü var. Öyle düşün. Yani para kaybettim, iflas ettim, sıkıntıdayım, işte zardayım, dardayım, sevdiğim bıraktı, eşim şöyle, öyle düşünme. Her işte bir hayır vardır. İnşallah sen de bu hayırları görebilirsin. Yani bir dağ enerjisi de var. Şimdi dağ enerjisi varsa özlemin büyük demek, hasretin büyük demek. Yani zamanla zamanla büyüyen şeyler var. Ya bu çok mu kötü? Hayır. Ee, yani kavuşum enerjisini de doğuruyor aslında dağ. Öyle de bir durum gözüküyor. Ee, şimdi Biraz şurada bir ince uzun yılan, elinde senin bir mikrofon, yılana mikrofon tutuyorsun. Çok ilginç geldi. Birinin konuşmasına, kendini ifade etmesine olanak tanıyacaksın. Demek ki birazcık empati kuracaksın. Yani hadi bir de sen konuş, ben seni dinleyeyim şeklinde. E, o da iyi ama yılanda yine şifa etkisi vardır ya. Şifalanma etkisi vardır. Öyle e, de yorumlayayım sizler için. Ama karşı tarafın yerine kendini koyma enerjisi de var. Tabi yine bir yerde konuşmacı olarak sahneye çıkacak da olabilirsin. Kendini gösterecek bir takım faaliyetlerde bulunacak da olabilirsin sevgili Oğlak. Evet, burada bu enerjileri görebiliyoruz. Zaten şuradaki e, karınca, bak böyle karınca etkisi kravata da benziyor. Resmi kurumlarda iş bulmak anlamını da taşıyor tabii ki. Evet. Yani işte bir memuriyet, bir atama, bir görev başına getirilme, e, yetkilerinizin çoğaltılması, masa başı bir iş, her şey olur burada. Güzel geldi burası. Zaten karınca da varsa hareketlenme var demektir. Evet canım benim. Böyle bir görüntünüz var. Evet, e, falınıza bakmış bulunmaktayız. Tabii ki her gün e, fallarınıza bakıyoruz. E, en güzel şekilde, en özel, en anlamlı şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Kimi beğeniyor, kimi beğenmiyor, kimi başka laf edip gidiyorum. Vallahi yani burada şu güzel gönüllü insanlar için, sizler için geliyorum. Gerisini önemsemiyorum. Hani çok kötü bir şey yazılırsa da en fazla silerim yani. Çok da önemli değil açıkçası. Onu da siliyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Alındığım için değil, umurumda değil zerre ama oradaki genel enerjiyi bozmasın, kendini bilmezler diye. Evet canlarım, güzel gönlünüze göre olur her şey inşallah. Gününüz de güzel geçsin. Öpüyorum sizi, hoşça kalın.